Herkese merhaba arkadaşlar. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans oynayacağız. Clash of Clans videosuna başlamadan önce asker bastım. Askerlerim bunlar. 12 tane goblin, 15 tane dev, 2 şifacı, 28 barbar, 15 okçu, bir duvar kırıcı basmak istedim. Büyü basamıyoruz çünkü öfke büyüsüne yükseldiği için büyümüz. O yüzden büyü basamıyoruz. Beyler diğer klana geçiş yapıyoruz. Oyunu savaşıyoruz, başlayacağız. Adı ne? Bakalım bir. Şimdi bekle. Şimdi arkadaşlar biz videomuza devam edelim. Saldırımızı gerçekleştirelim. Güzel bir köy arıyorum. Böyle 200 binliklerde falan dalabileceğim. Bana göre bir köy lazım. 200-250 binlik. 200 veya 200'ün üstünde olsun. Yeter zaten. Ben de bulmaya çalışıyorum. Bununla geçiyoruz. <clears throat> Bununla geçelim. Burada köy bulamazsak goblinleri alacağım arkadaşlar. Goblinlerde çünkü pek ileride değilim. Yanlışlıkla asker koyduk. Neyse bunu da alacağız. O zaman bunun hava savunması içeride ve klan kalesini boşaltmak durumundayız. Rayhan. Türk herhalde. Büyük bir ihtimal Türk. Evet. Klan kalesini kendimize doğru çekiyoruz. Ve yavaştan klan kalesini öldürmeye başlıyoruz. Birazcık hafif barbar koyalım. Barbarlarımız işi hallediyor. Hallettikten sonra hemen devlerimizi üstten gönderiyorum. Ve bir duvar kırıcı yeteceğini umuyorum. Evet, yetti. Ora açıldı. Ondan sonra herhalde hava savunmasına gidecekler.
Evet, hava savunmasını edecekler. Hemen şifacımı bırakıyorum. Bıraktıktan sonra şuralara şuna bir tane bırakalım. Şu oraları daha bırakmayalım. Goblinlerimizi şuradan bırakalım. Salalım. Okçularımızı şuradan. Şunları da şuradan salalım. Ve gördüğünüz gibi köyün hepsini aldık diyebiliriz. Şu barbarları da şuradan yayarak gönderelim. Evet, bir şifacı kârda bulunduk. Onu da arkadaşlarınıza atabilirsiniz veya bir dahaki savaşınızda kullanabilirsiniz. İlk önce biraz klanla sohbet edelim. Ondan sonra da videoyu bitiririz inşallah. 4 dakika olmuş zaten. Evet, güzel bir saldırı oldu ama pek ganimet alamadık. Çünkü yanlışlıkla barbar koyduğum için öyle oldu. Neyse, güzel bir saldırı yaptık. İşimize yaradı diyebiliriz. 24 kupa güzel. 4. seviye okçu. Lig atladık. Şimdi isterseniz arkadaşlarımız gitmiş. Klanlarına bakalım. Herkes buraya taşınmış. Yer işaretlerinden şeker adam dursun. Bir tane, pardon arkadaşlar. Buradan bunu içeri kaldıralım. Kötü bir klan. Beğenmedim. Battı ama kötü değildi de klan. Battı. Ya girsen internet ya. Çocuğum abi. Ben de geleceğim de işaretleyemiyorum. Şimdi çıkmaz falan. Lan. Lan yanlışlıkla elimin geri tuşuna basıyor. Heh. Punisher. İşaretten kaldır. Türkiye. İşaretten kaldır. Heh. Klanı görüntüle. Ay yanlışlıkla. Profil. Klanı görüntüle.
Special Force. Şimdi hemen klanımızdan ayrılalım. Hemen yan klanımıza geçişimizi yapalım. Dilerseniz. Special Force. Kabul etsinler. Kabul etmelerini bekleyeceğiz. Bu arada biz de askerlerimizi basalım. Bir tane şifacı var zaten, o yüzden bir şifacı basıyorum. Bir duvar kırıcı. Geri kalan 7 3 4 5 4 oldu. Yeter. Geri kalan okçu, okçu, goblin, barbar. Ne oldu lan? Niye attınız lan? Allah belanı. Neyse. Şuna gidelim. Istek atarlar şimdi. Neyse aman boşver. 43'ü sağlam kişiler. Klana katılalım. Selamun aleyküm. Kimse yok mu onda? Klan savaşları var. Kim şu Power klanını isterse bana 2600 kupa gerek. Çok ya.
O zaman başka klan buraya. İlk önce kendime bir asker alayım. Face'ime bağlanayım. Tamam. Yer işaretlerine bakacaktım. Çok özür dilerim arkadaşlar. Size kolay asker alma yöntemi arkadaşlar. Şuradan göstereyim hatta. Klan katı göster diyorsunuz. Buradan kupayı yükselt yükselt yükselt. Bu dereceye getiriyorsunuz. Ve şuraya büyük harfle ve Q yazıyorsunuz ve bağış klanları geliyor. Ben işaretledim zaten birçoğunu. Ben şuna giriyorum. Adamda 45 bin bağış var. Yani bu klan böyle klan dolu oluyor. Böyle bir adamı ziyaret edip klana böyle katılmaya. Çünkü bazıları hemen isteği alıyor çıkıyor, yoksa klandan atılıyorlar ve ceza yiyorlar. O yüzden tercih etmem. Hemen askerinizi alın çıkın. Yani çok beklemeyin o klanda. Atılırsınız, ceza yersiniz. Klan dolu. Herhalde aktif yok bir isim. Başka seçelim. Mesela bu. Katıldık herhalde. Bakalım. Evet, katıldık. Hemen klan kalemize geçeceğiz ama dakikamız var. Daha. Gördüğünüz gibi bağış adamı attı. Adamı ziyaret et. Bakın adamda ne var. Dur. Bilgi. Allah Allah. Ayrıldı diye gözükmüyor herhalde. Bundan bakalım bir de. Bu da ayrıldı. Hepsi ayrılıyor da yetişemiyorum o zaman. Bak adam ayrılmış. Yani son seviye atıyor adamlar. Neyse 9 dakika sonra tekrar gelin, yoksa klandan atılıp ceza yiyeceğim. Ben kendi klanımı oluştursam arkadaşlar. Gelen olur herhalde. Oluşturalım ya bir. Adı ne olsun? Bizim binada oynayan bayağı bir kişi var. Bizim binanın adını koyacağım. Mega Off değil de bizim binanın adı Ulucan. Bunu koyacağım. Mega Of Ulucan. Bağışlı bol sohbet.
Eğlenceli bir klan Klavyeye alışamadım, yanlış yazıyorum. Herkes yalnızca davetli. Kupayı şu anlık 600 yapalım. Savaş sıklığı her savaş sıklığı her zaman. Angalyo nedir ya? Türk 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 aşağılarda bayağı çıkacak birazdan. T T T T T T nerede ya? Anlamadım. Bu nedir? Türkiye. Evet. Mega of Ulucan bayrağını düzenleyelim. Bayrak olsun. Rengi de bizim binanın rengi olsun. Dur. Nerede? Kırmızı. Kaydet. 40 bine kurduk. Hayırlı olsun. Gelmek isteyen gelebilir. Klan saygılıdır, sohbetlidir, bağış yapılır. En önemli şey de odur. 10 kişiye gelince zaten savaş başlatılır. Bana yardımcı olacak, benimle birlikte klanı yönetecek olan kişilere de yardımcı liderlik verebilirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.